Günaydın. Bakın burada ne var. Hehe. Ofise gelip birkaç çalışma yaptıktan sonra branda asmak için bir müşterimin dairesine gittim. Brandalarımı yerleştirirken ilginç ve bir o kadar da çok hoşuma giden bir olayla karşılaştım. Şu ilerideki giden teyze yanıma geldi ve sofra bezlerini kaça sattığımı sordu. Abla bunlar sofra bezi değil ki dedim. Diyor yok yok sofra bezi. Sonra dokundu diyor yeri de güzel değilmiş zaten. Laylonmuş dedi ve gitmeye başladı. <laughs> Sen çok yaşa teyzem ya. Bu tatlı olaydan hemen sonra okula yemek yemeye geldim. Sağ olsun yemekhaneci dayı da bana üç kişilik pilav vermeyi çok görmedi. Ulan yiyene kadar karnım iki büklüm oldu ya. Bu arada akşam Sinan Akçıl konseri var. Ona da gideriz. Ama öncesinde biraz motoru test ettim. Cık, yok, randıman tutmuyor. Fakirliğin gözü çıksın ya. Tıpkı Sinan abinin de dediği gibi. Bizim artık bu bir milyonu kazanmamız şarttır, şarttır.
Bence şarttır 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 şarttır. Her gün arttır arttır.